Selam arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ta Badang oynuyoruz. İlk oynayışım. Şuna bir bakalım yetenekler nasıl.
Yavaş, gözümüze soktun, çek lan.
Uzun zamandır Mobile Legends'ta oynamıyordum. Antrenman olur bu da. Güzel bir video olur inşallah. Hadi bakalım. Şimdi. Ee, adamların gelmesini bekleyelim de. Ya evet, hadi gel. Gel dal, vur şuna, vur şuna. Vur. Vur lan. Vur. Tamamdır, güzel. Kestik, ilk killimizi aldık. İlk killimizi böyle aldıksa Allah ikincisinden saklasın. Bakalım. İyi, güzelmiş bu da. Tam ne işe yaradığını bilmiyorum da bakalım yavaş yavaş öğreneceğiz. İlk oynayışım dediğim gibi. Şimdi bunu alır mıyız? Evet. Vur, vur bana. Vur. Yok ya, bunu zorlamayalım hiç. Bakalım ama. Şimdi şunu bir keselim. Bizim adam geliyor ama. Bizim adam gelirse alırız gibi. Tamam, şu an alırız, gir. Gir oğlum hadi. Güzel. Hadi lan bana bana salın. Tüh senin ben ha. <clears throat> Ha, şimdi. Karaktere yavaş yavaş alıştım gibi ya. Gibi gibi. Ultisini merak ediyorum, acaba nasıl bir şey. Patlayıcı yumruk. Ne diyor? Pardon. Adam geldi. Ha, vur, vur ona, ah be. Adam elimizden kaçtı bak. Tüh. Stun yemeseydim güzel bir hareket yapacaktım da ona. Evet bakalım. O, o.
Yumruklarını saymak imkansız. Ee, mübarekler sanki makinalı tabanca, mitralyoz gibi işliyor. Tak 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 tak. Ee, ben e, iki yüz elliden sonra sayamadım.
O. Ultisi güzelmiş. Aa, W'de de böyle bir özellik varmış. Adamı atınca duvar yapıyor. Allah Allah. Şimdi Şimdi ben bunu bir düşüneyim bakayım nasıl bir combo çıkartırım. Hmm. Bana böyle desek tamam. Ben buna güzel bir combo çıkartırım. <clears throat> Hadi be. Gel oğlum. Neyse burayı zorlamayalım da bunlar sıkıntı biraz. Ha, şimdi. Lan, lan öleceğim lan. Lan. Bizim adam, bizim adam geçmiş olsun bizim adam. Gitti. Şey yapacak, yapar mıyım ben oraya? Bir şey yok. Kanka oraya yapacak bir şeyim yok ben. Öyle niye giriyorsun ki sen? Senin ben. Allah Allah. Lan ben de öleceğim. Aha. Aha geliyor.
Vallahi alacaklı moruk.
Kaç. Kaç lan. Base atayım. Dur bakayım bizimkiler geldi. Buraya bir şey yapar mıyız? Yapar mıyız? Yapar mıyız? Yok. Hayda. Tamam dönelim. Üste dönelim de. iki sıfır üç skorumuz şu an iyi gibi. Hmm. Ha, şimdi şimdi. Aha buradan burada oynarız hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan bunu ben bana sal.
Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim.
Ya şimdi neyse. Nasıl beş asist iyidir. Hmm. İyi güzel, burayı aldık mı? Aldık, tamam.
Ananın. Ananı.
Evet.
Güzel. Güzel. Güzel bir hareket yaptım. Aslında yaptım ya. İlk oynayışıma göre. Şimdi üç sıfır yedi. Bunu da keselim. Güzel. Ya başka kimse var mı ölecek? <sighs> Şu adama korkuyorum ya. Bak şu adam Eren. Bakalım. Birazdan bir şekil şukul yaparız. Hmm. Aynen. Ya tüh. Ananı. Lan ya. Tüh gitti de neyse. Şunu alalım, şu kaplumbağayı. Ha, güzel. Bunu, bunu keseriz ya. Bu dal dal vur lan. Vur vur lan. Güzel. Devam et. Devam et. Hadi devam et. Devam et. Come on. Sen de öl, güzel. Güzel toparladık burayı. Üst koridorda sanki bir delik açılacak gibi duruyor ama. Üst koridordan birisi fethiyor. Deliyor üst koridoru, bakalım. O nasıl küydü ya. Şimdi şu adam beni korkutuyor ya. Hmm. Şimdi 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 sıçtık. O duvardan nasıl geçmez anlamadım ki. Evet, takımın son durumu. İyi ya. Şu an on asist var.
Geldim kanka. Neyse kestin sen onu. Ha şimdi. Lord'a mı gidiyorlar bunlar? Yok. Lord vurmasa var. Bak hala vuruyor ya. Hmm. Bir de toplansa herkes aslında yararız ya biz direkt. Bir de gelseler. Botta birisi öldü. Hadi hadi. Evet şimdi. Şurada. Ulan bak geçiyor, az önce geçmedi var ya, deli etti beni ya. Madem geçiyorsun şimdi. Duvar mı kalın geldi acaba?
Yok amına.
Bizimkiler yargı da atıyor ya. Aynen. Hmm. Hmm. Ya Lord'u Lord'u çağırmışız. Lord'u katletmiş bizimkiler. Şimdi o adam öldü mü ya? Yok. Aldık bunu da. Ben öldüm. Öldüm. Şimdi buradan bir gidelim bakalım. Süper minyonumuz harekete geçti. Tamam ya, G G maç. Ha, şuraya bir gireyim bakayım. Oo güzel.
İkide iki yaptı bak. İkide iki yaptı, çok iyi gidiyor.
Güzel, yapmak istediğim hareketi yaptım sonunda. Hadi bakalım.
Your team destroyed a turret.
Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Şunu kes, kesmeye çalışacağım. Bunu aldım bunu. Ah be. Neye dönüşmüş lan böyle? Bunun anası mı? Ben anasını s- Hadi be. Oğlum o adam biz bu adamı sövmeydik iyiydi.
Ben dedim abi, dedim ki bak el alemin çocuğunun anasına avradına sövülmez dedim. Ana bizim kutsalımız dedim.
Bu ne ya? Kanka oraya girer miyim ben? Girerim. Girerim de çok güzel girerim. Tamam. Güzel. Tamam ya, bitti maç buradan. Bu saatten sonra bitiririz. Kaç dakika olmuş? on dört dakika. Hadi gençler bitirelim. Şunu da şuradan kestik. Güzel. Ya bitir. Rakip takım yenilgiyi kabullendi.
Ne dedi ne dedi?
Rakip takım yenilgiyi kabullendi.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Güzel. İyi ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.